Evet, ne arıyoruz? Bu hayattan bezmiş bir balık herhalde.
Anne bak.
Beren.
Anne. Aslan balığı. Aslan balığı. Aslan. Aslan balığı.
Kızım bu neymiş?
Bunu yiyorlar.
İstakoz mu? Bu yenir mi ya, değil mi Beren? Buna bak. Kocaman değil mi Beren?
Anne burada kocaman cam var. Üstüm.
Balık sen bayıldın mı balık? Ne oldu sana? Beren bayılmış mı bu balık?
Baba ağzını açtı.
Evet bak. <laughs> Karnı mı acıkmış acaba? Ha Beren.
O zaman ama baba bizim evde var.
Babacığım gördün mü köpek balığını?
Altında var.
Kocaman değil mi? Aha Beren arkamda arkamda bak bak geliyor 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 Beren geliyor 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 geliyor.
Oğlum var büyük.
Sen köpek balığını gördün mü? <laughs> Aha Beren şu balığa bak Beren Beren şu balığa bak Beren. Beren bak gidiyor gidiyor bak. Beren şuna bak gördün mü?
Bak pembe balık var. Gel bakalım. Aa Beren bak.
Baba denizin altındalar.
Logana bak, Logana bak.
Baba denizin altındalar.
Aha Beren geliyor geliyor bak bak. Oy Beren Nemo'nun babası bu.
Nemo'nun büyük hali.
Beren bu balık Nemo'nun babasıymış. Evet. <laughs> Bu kalabalığın içinde gitti gene deniz kızını buldu burada. Beren bu ne ya?
Deniz kızı.
Ha, elinde tuttu eve götürecek herhalde bakalım. Beren resmini çekeyim mi? Balıklara da bakalım. Beren babacığım şunlara.
Baba yüzüğümü de almazlar.
Tamam babacığım. Beren şuraya bakar mısın? Bir sürü balık.
Evet. Aa, Batu, evet. Şurada dur, otur, ben senin üstünden motor geçerken fotoğrafını çekeyim.
Burada var.
Nerede? Gel.
Bana bak Beren gel.
Beren yılana bakar mısın? Kocaman yılan.
Eltim.
<laughs> Sus lan. Beren kocaman yılan gördün mü? Babacığım uyuyor mu acaba?
Uy, midem bulandı. Çok ürkütücü.
Çok güzel lan, öyle deme. Beren bak.
Orası başkaları için. Gel bak burada değerlendir.
Hay maşallah. Hay maşallah.
Ay Mücahit görmüyor,
Wow, çok güzelmiş burası.
Çok iyi değil mi ya?
Çok güzel. Şuna bak şuna. Çiftçilik kafalı. Beren şunu gördün mü babası ya?
Ya bu değil.
Ulan sana bakıyor ya Beren bu.
Ya baba.
Sen bunun ablası mı olacaksın yoksa? He?
Ablasına.
He, ablası olmak ister misin balığın?
Ay.
Hey, olmayacağım. Hadi.
Oğlum biraz kızı olacak boyu.
Aa Beren burada ne var?
Yok benim bugün yokmuş beslenme günü. Gitmiş yani.
Wow.
Ya bu iki katlı ya burası. Timsah alt katta çıkışta giderken buradan anakondayı gördük.
Beren çok güzelmiş bu yılan.
Ben de korktum gerçekten.
Ondan sonra timsaha indik.
Beren.
Satar mı?
Timsah'tan hala bir daha gitmek istiyorum dedi. Bir daha yukarı çıktık. Bıraktığınız kapıdan çıkarız. Siz ne yaptınız? Biz araya
Beren bunlar da çok güzel. Beren.
Aa baba sen alttakine bak, turuncu.
Evet, turuncu gördüm.
Baksana.
Aa anne bak bak.
Evet, bizimkinin büyük hali. Bak alttakiler de var, gördün mü? Ha bak bak bak, küçüğü de var arkada, gördün mü?
Baba bak balığımız.
Bak sana bakıyor. Evet sana bakıyor.
Evet.
Bak elini biraz şey yap.
Baba ama bizde iki tane var.
Evet babacığım. Hadi gel şunlara bakalım Beren.
Evet. Ay o yılanlardan midem bulandı ya.
Beren Şuraya bakar mısın?
Bak bak Beren bak bizim balığımız da.
Birisi küçük, birisi büyük.
Çok güzel bunlar. Hadi gel şuraya bakalım. Beren gel gel.
Küçücük.
O ne lan? Beren şunlara bak.
Ay örümcekler.
Ay örümceğe bakar mısın Beren? Şu örümceğe bak kocaman. Burada da var mı örümcek? Bakayım. Aha şuradaymış Beren.
Tarantula. Ölü mü lan aşkım?
Ne ölüsü oğlum, yaşıyor. Aha Kübra şuna bak şuna.
Hani ne var? Ay benim bunları görmek lazım. Şuradaki çok kocaman duruyor.
Şuradaki. Evet. Bu iyi. Yanda.
Hı.
Hepsi tarantula.
Türler hepsi.
Bu ne lan? Hah bu da burada. Aa,
Var o kendine
çok güzelmiş bunlar ya.
Bak geliyorum. Aşağı ineceğiz herhalde.
Aa, aşağısı da varmış.
Beren.
Berenler. Burada burada.
Maketmiş ya, ben niye yanlış hayvan sanıyorum?
Ay bak anneciğim.
Hadi gel.
Yüzsün diye.
Bak bak. Bak bak abiye nasıl yapıyor. Bak bak zıplayacak yukarı. Bak karşıdaki bak. Bak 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 nasıl geliyor.
Baba bak sesine bak. Baba bak bak. Ulan seni.
Bak bak Beren bak nasıl. Koray az bak.
Beren, Beren gel gel. Beren. İguana. Oo, kocaman.
Evet bak orada gel. Evet.
İbo şuna bakar mısın?
Beren bak. İguanaları Yaşatma Derneği. Zenginlerin şeyi.
<laughs> Burada ne varmış? Babacım burada ne varmış? Oo, Küboş ya burada.
Aa yılana bak hadi yılana bak. Gördün mü yılanı?
Evet. Kübra bak bak.
Albino Burma pilotuymuş.
Yılan. Gördün mü babacığım yılanı?
Muhteşem gözüküyor ya.
Albino.
Oğlum bu maket mi gerçek mi lan?
Gerçek albino.
Nasıl gerçek? Hareket etmiyor ya. Aha etti ana. Beren dilini gördün mü? Beren.
Yok bak.
Ne var?
Ne yapacağım mı ya?
Beren bu ne? Beren fare ya bu.
Su faresiymiş.
Bu nasıl fare? Şeye benziyor bak. Yok yok. Ne ustaydı? Oğlum kaplumbağaların şeyi yok mu? Ustası.
Şey. Hatırlamıyorum. Böyle bir şey vardı. Ondan mı? Bak nasıl yüzüyor.
Beren, balıkları gördün mü babacığım? Güzeller değil mi? Dur. Neredeler o? Nerede? Yok ki. Neredeler? Efendim? Ama Beren gördün mü şunu? Babacığım şuna bak. Aha bak bak.
Midesi var.
Bak bak Beren.
Babaannem.
Göstereceğim biliyor musun Beren? Sana ne göster? Kukuli. Gel gel. Aha şurada şurada bak bak. Koş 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 koş. Koş koş koş. Koş. Beren Kukuli'yi gördün mü? <laughs> Babacığım maymunlar nasıl yapar? Ha? Maymunlar nasıl yapar hadi göster. Böyle bir yer bulduk. Tabii duralım dedik kızımla beraber. Sağlı sollu yerleştik. Resim gelir ekranlara sonlara doğru. Şimdi şurada da yılan var. Her yere yılan koymuşlar. Bu ne yılanıymış ya? Gel küçük küçük küçük. Gel küçük küçük küçük. <laughs>
Şık şık şık.
Beren gel bak ne var burada. Beren gel. Ulan aradığım hayat ya. Aradığım hayat. Bak.
Aha Kübra şuna bak. Maşallah maşallah. Beren şunlara bakmak ister misin?
Şişko balon var. Beren bak.
Oh Beren şunlara bak. Kocaman. Oha, ulan bu neymiş Beren şuna bak.
Ay o ne lan? Bunları ne yapmışlar? Neyle beslemişler bunları böyle çok kocaman.
Beren, babacığım.
Evet anne.
Babacığım bunları neyle beslemişler sence? Mamayla mı? Hadi gidelim. Ve şuradan resmimizi alıp çıkacağız. Bak bak geliyor şurada. Bak Beren şuradan geliyor. Bak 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 yüzüyorlar, gördün mü penguenleri?
Anne penguen mi? Anne bak şu elin şeyle kaydırak. Bak şu an var bir iki. Baba kaydırak da var kay.
Evet kayıyorlar babacığım. Oyun oynuyorlarmış.
İki tane mi var?
Bakayım. Bir tane burada var. Bir tane orada yüzüyor. Bir tane ay ama bir sürü var şurada. Beren bak bak şuradalar hepsi, gördün mü?
Abla.
Ha Beren geliyor geliyor. Aha bak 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 bak.
Ben de ya ben de bakmak istemiyorum.
Dur düşecek. Tamam tut böyle düşecek yoksa.
5, 6. Evet 6.
Bak bak.
Ay ben de ona bakmak istemiyorum.
Bana bak. Bana bak. Bir şey var suratına.
Beren bak bak bize geliyor. Beren geldi geldi geldi.
Bak bak bak.
Penguenler mi?
Bak bak yemek yiyor. Ay.
Ya ben de
Bu çok büyükmüş. Şuna bak.
Baba hem de anne hem de boynum uzun gibi. Anne hem de boynumun uzun gibi.
Beren.
Ağzını açsa keşke, değil mi?
Baksana dişlerine şunu.
Güzel. Tekrar üçümüzü yutar.
Wow. Ha?
<laughs> Kaydım ya. Benim kadar. Oy.
Çok büyükmüş.
Uy.